İlk sorumuz çemberde açı sorusu. O merkezi EC çaplı çemberde A açısı 13 derece, ABC açısı 17 derece olduğuna göre X açısı kaç derecedir? Bana sorulan X arkadaşlar bir çevre açıdır. Özelliği gördüğü yay. Gördüğü yay arkadaşlar eşitlersem A ile E arasını görüyor. O zaman ben buranın 2x olduğunu biliyorum. Elimde 17 ve 13 açıları var. İki iç açı bir dış açı olduğundan dolayı ben burayı 30 alırım. Aldım 30 da gördüğü yay AC'ye olup 60 derecedir. Şunu fark edin. E ile C çap olduğundan dolayı yukarısı 180 oldu. Madem yukarısı 180 oldu, 60 ise geriye 120 derece yay bırakırız. 2x 120 olduğu için x'in 60 derece olduğu görülür. Cevap D'dir denir. İkinci örneğim bir katı cisim sorusu. Taban yarıçapı 6 birim, yüksekliği 12 birim olan dik dairesel silindir biçimdeki bir sürahinin tamamı suyla doludur. Suyun bir kısmı taban yarıçapları 2 birim olan dik dairesel silindir biçimindeki içi boş 3 özdeş bardağa boşaltıldığında bardaklar tamamen suyla doluyor. Son durumda sürahide kalan su yüksekliği ile bardaklardaki su yükseklikleri birbirine eşit oluyor. Buna göre bir bardak suyun yüksekliği kaç birim? Çözüme şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Elimde bir adet silindir var. Nedir bu silindir? Yarıçapı 6 olan, yüksekliği 12 olan bir silindirdir. Ve tamamen su dolu arkadaşlar. Suyun bir kısmı yarıçapı 2 olan, yüksekliği de belli değil. R'si 2 olacak. Yüksekliği x olan 3 tane özdeş bardak var. Buradan çarpı 3 diyoruz arkadaşlar. Yüksekliğimiz h olsun. Suyun bir kısmı yarıçapı 2 olan dairesel silindir bir şekilde içi boş 3 bardağa boşaltıldığında o zaman ne kadar su boşalttık arkadaşlar? 3 tane pi r kare tabana 4 çarpı yükseklik kaç kadar su boşalttık? Suyu boşalttığıma göre su seviyesi azaldı mı? Azaldı arkadaşlar. Ne kadar kaldı? Diyor ki son durumda sürahide kalan su yüksekliği bardaktaki su yüksekliğine eşit oluyor. Yani h kadar su kalmıştır. Peki burada boş kısmın arkadaşlar bardaklara gittiğini söylediğimizden dolayı boşluğu ben şuna eşleyebilir miyim? Eşleyebilirim. O zaman eşitlersem işlem şöyle gelecek. Yarıçapı kaçtı? 6 idi. Pi R kare 36 çarpı boşluğun yüksekliği 12 eksi h eşittir 3 pi çarpı yüksekliği 4h'a eşitlemiş oldum arkadaşlar. Bunun matematiği 3 kere 4 12'den şu 36 pi sadeleştirilir, 3 kalır. Madem burada 3 kaldı, 3 çarpı 12 36 eksi 3h eşittir h kalıp 4h 36'dan dolayı h 9 gelecektir. H bir bardağın yüksekliğidir. O da cevap D şıkkıdır denir. Üçüncü örneğin yukarıdaki dönme dolabın birinci oturağına bir müşteri bindikten sonra dolabı yavaş yavaş hareket ettirerek müşteri almaya devam ediyor. Dönme dolap pozitif yönde 210 derece döndürülüp durdurulduğunda kaçıncı müşteri alınmış olur? Dönme dolaptaki arkadaşlar oturak sayısına bakarsanız 12 tane oturak geldiğini biliyoruz. 360 derecedir. O zaman ben 360'ı 12'ye bölerek 360'ı 12'ye bölerek her bir oturak arasındaki açının 30'ar derece olduğunu söyleyebiliyorum. Kaç derece dönecek? 210. Nasıl dönecek? Saat yönü tersine, yani şu şekilde gidecek. O zaman birinci dönme, birinci 30 derece dönmede 2 buraya gelecektir. 210 derece döndüreceksem ikinci 30, üçüncü 30, dördüncü 30, 5, 6, 7. 30'da arkadaşlar 210 derece döndüğü için 210 derece dönme sonucunda 8 numaralı koltuğumuz müşteri alma durumuna gelecektir. Cevap D'dir. Dördüncü örneğin bir düzgün dört düzünün bir yan yüzünün taban düzleminde yaptığı açının sinüsü kaçtır? Düzgün dört düzü dört yüzeyde eşkenar üçgen olan bir eşkenar üçgen dik piramittir arkadaşlar. Dolayısıyla ben çizim olarak şöyle bir kabataslak çizersem her yüzeyin eşkenar üçgen olduğunu biz biliyoruz arkadaşlar. Bizler işlem kolay olsun diye arkadaşlar bu düzgün dört düzümüzün bir kenarını 6 olarak seçelim. Şimdi her yüzey 6 olduğunu biz arkadaşlar biliyoruz. Bana sorulan yan yüzle taban düzlemi arasındaki açı, yani ölçek açıdır. Bunu bulmak için şunu yaparız. Tabanına bir dikme çizeriz. Bu eşkenar üçgen olduğu için tabanı iki eşit parça böler arkadaşlar. Yani 3 3 şeklinde ayırdığımızı bilelim. Eşkenar yüzey olduğu için 30 60 90 geldiğinden yüksekliğimizin 3 kök 3 olduğunu biliriz. Tepeden tabana çizilen yükseklik de bu düzgün piramitlerin özelliği ağırlık merkezine gelir. Kenardan bir köşeden 2000 uzaklıkta da olduğu için ağırlık merkezi hikayemiz. Madem 3 kök 3 buldum, ben burayı arkadaşlar kök 3 yazabilirim. Buraya da 2 kök 3 yazabilirim.
Şimdi yan yüzeyler eşkenar üçgendir dedik ya. O zaman arkadaşlar ben şuradan şu çizgiyi de çizersem eşkenar üçgenin yüksekliğini çizmiş olduğumdan dolayı yine 6, 3, 3 kök 3 geldiğini görüyoruz. İşte bana sorulan açı bu iki yükseklik arasındaki arkadaşlar açıdır. Bunu alfa olarak alırsanız bana bunun sinüsünü sormuş. İşlemlerimize dikkat edin. 3 kök 3'e kök 3 geldiğini görüyoruz. O zaman ben Pisagor'u kullanarak yüksekliği bulabilirim. Yani 3 kök 3'ün karesi eşittir kök 3'ün karesi artı h'ın karesidir. Bu durumda 27 kök 3'ün karesi 3 artı h kareden 24 gelir. H kare. H 2 kök 6'dır. O zaman sinüs alfa. Sinüs alfa oluşturduğum dik üçgende karşı bölü hipotenüsü kullanacağından dolayı karşıda yükseklik h gelir. Yani 2 kök 6 hipotenüsümüzün de 3 kök 3 olduğunu görürsünüz. Yerine 3 kök 3'ümüzü yazalım arkadaşlar ve sadeleştirelim. Sadeleştirmede kök 6 kök 3 sadeleşir. Kök 2 bırakır. 2 kök 2 bölü 3 gelir. Bu da cevabı E şıkkı yapar diyoruz. Beşinci örneğimiz şekilde ayrıt uzunlukları 30, 40 ve 70 cm olan dikdörtgenler prizması biçimde bir koli kurdela ile şekilde gibi süsleniyor. Buna göre bu iş için en az kaç santimetre kurdela kullanılmıştır? Kullanılan kurdelaya arkadaşlar dikkat ederseniz etrafını çeviriyoruz ya. Şuradan 40 santim, 40 da buradan geldiğini, İşte burası 70 ise yukarıdan 70 santimlik, buradan da 70 santimlik. Bir de bunun karşısından arkadaşlar arkadan dik çizirseniz ve tabanda birleştirirseniz şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir dikdörtgenin işaretinin çevresi kadar gelir bir şerit. O zaman 40 buradan çevre hesaplıyorum. 70 daha 110, 110 da karşısı 220. Bir kurdele için 220 ama iki sıra olduğu için çarpı 2 deriz. Artı. Bu sefer de diğer yüzeydeki kurdelalarımıza bakacağız. Yani şu sıra. Bu da arkadaşlar öndeki görünen dikdörtgen çevresi kadardır. Yani 30 artı 40 70, 70 de buradan 140. O zaman bir kurdele için 140 kullanıyorsak çarpı 2 sıra için arkadaşlar 280 kullanırız. O zaman bunun cevabı ne olacak? 200, 440 Artı 280, bu da 720 olarak bulunur. Cevap D'dir arkadaşlar. İçinde bir miktar su bulunan dikdörtgenler prizması şeklindeki kaba bir ayrıtı uzunluğu 4 cm olan bir küp atıldığında küpün yarısına kadar suya batıyor. Bu prizmanın taban ayrıtları 6 cm ve 8 cm olduğuna göre su kaç birim yükselir? Suyun yükselme hikayesi arkadaşlar, içine atılan cismin hacmi kadar su yükseleceğinden dolayı ben içerisine attığım bir küpün yarısı batıyorsa o zaman yükselecek kısım da küpün yarısı kadardır. O zaman 8 ve 6 yeni oluşacak yüzeyimizin ya da hacmimizin tabanlarını oluşturduğu için o zaman V desek arkadaşlar, taban alanı 8 çarpı 6 çarpı ne kadar yükseldik? X kadar yükseldik. Peki bu hacim nereden geldi? Bir küpü. Küpüm ne kadar? Ayrı 4. 4'ün küpü ama yarısı battığı için yarısını almam gerekiyor. Bu durumda 64'ün yarısı 32 olup sadeleştirem 8 ile 32'yi sadeleştirem 4 kalır. X buradan 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 bulunur. Cevabı E şıkkı bulurum arkadaşlar. Yandaki şekilde O merkezli 2 kök 3 kilometre yarıçaplı çember üzerinde A, B, C, D noktaları AB paralel DC olacak biçimde işaretlenmiştir. O noktasının AB ve DC kirişine olan uzaklığı kök 3 birimdir. Kök 3 kilometredir. Bu şekil bir parkın modelidir. Buna göre şekil yeşil boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç kilometre karedir? Paralel olması aralarında kalan yayların eşit olduğu anlamına gelir. Bu bir. Verilen arkadaşlar O noktasının bu kirişlere olan uzaklıklarının ikisinin de kök 3 olarak verilmesi. Madem bunlar eşit uzunluktadır, demek ki AB ile CD de eşittir. AB ile CD'nin eşit olması da arkadaşlar buradaki alanların da eşit olduğu anlamına gelecektir. Peki ben bir alanı bulup 2 ile çarpabilirim. Peki ben bu alanı nasıl bulabilirim arkadaşlar? Bunun yorumu şöyle yapılacak. Madem yarıçap 2 kök 3'tür. Şurayı ben 2 kök 3 olarak göstersem, şurayı da 2 kök 3 olarak göstersem arkadaşlar, 2 kök 3'e kök 3'ten A açısının 30, 90, 60 üçgen oluşturduğunu görüyoruz. O zaman buradan arkadaşlar 30, 30, 120'ye geçiş yapabiliriz. Bana A'yı sormuştu. A'yı bulmak için yapmam gereken işlem sırası da şudur. 120 derecelik bir daire dilimin alanından pi r kare 2 kök 3'ün karesi çarpı 120 bölü 360 eksi üçgenimizin alanı. Bu 30 30 20 ya da 30 60 90'lardan hareket edersiniz. 2 kök 3 2 kök 3 kök 3 katından AB 6 bulurum. Yani tabanı 6, yükseklik kök 3 olan bir üçgenin alanını arıyoruz. Buradan arkadaşlar 120 360'ı bölse 3 bıraksa 2 kök 3'ün karesi 12. 3'e böl 4 pi.
Eksi 3 kök 3 olsa bu A'dır. Fakat benim elimde 2A olduğu için bunu tutup 2 ile çarpsam 8 pi eksi 6 kök 3 olsa ve cevap E olsa desek arkadaşlar güzel olur. 8. örneğimiz yukarıdaki birinci şekil taban çapı 4 kök 3 birim, yüksekliği 18 birim olan bir silindirdir. Bu silindirdeki suyun yüksekliği H'dir. Bu kap ikinci şekilde görüldüğü gibi yatayla 30 derecelik açı yapacak biçimde eğildiğinde su yüzeyi düzeyi şekildeki gibi kabın ağzına dayanmaktadır. Buna göre H kaç birimdir? İki durumda da arkadaşlar suyun hacmi aynıdır. Su dökülmeden bahsedilmediğinden dolayı. Peki biz hacimleri nasıl eşitleyeceğiz? Her iki durumda da su arkadaşlar bulunduğu düzleme paralel seviyededir. İkinci şekilde de paralel seviyededir. Özellikle ikinci şekilde açı 30 derece verildiği için biz iç ters açı kullanarak şuradaki açı 30 Z kuralından yazabiliyoruz. Ve bana çapı 4 kök 3 verdiği için ben şu 30 derecenin karşısına bir dikme çizerek burada 4 kök 3'lük bir 30 60 90 üçgen elde ediyorum. 30'un karşısı 4 kök 3 olduğundan 60'ın karşısı kök 3 katı 12 olup yüksekliğim komple 18 verildiği için başlangıçtaki cismin yüksekliği. O zaman burada 18 olması için geriye kalan kısım 6 birim olacaktır arkadaşlar. Bana yüksekliği sormuş ya. Buradaki su buradaki suyu arkadaşlar eşit miydi? Eşitti. Yorumu şöyle yapabilirim size. 1. Taban alanı değişmediği zaman silindirlerde hacmi yükseklik belirler. İkisinde taban alanı aynı iki parça olarak düşünsem alt parça ve üst parça diye. 6'ya 6V düşerse 12 12V düşer. Fakat çapraz geldiği için yani suyun bir bölümü, prizmanın bir bölümü boş olduğundan 12V'yi 6V'ye 6V şeklinde paylaştırabilirim. O zaman elimde 6 ve 6V'den dolayı toplamda 12V su var demektir. Sonuç 18V'ye 18 yükseklik ya da 6V'ye 6 yükseklik geliyorsa 12V'ye de 12 yükseklik gelir. O yüzden cevabım C şıkkı olur diyoruz. Dokuzuncu sorum bir çemberde açı sorusu. AT, T noktasında O merkez çembere teğet. BC, OT eşit. TAC açısı 54 derece. Yukarıda verilene göre TC açısı eşittir x kaç derece? Burada BC ile OT'nin eşit olduğundan bahsetmiş. BC kim? Şuradaki parça. OT kim? Çemberin yarıçapı. Madem çemberin yarıçapı T noktası, ben buraya bir dikmeyi yapıştırayım. 2. Alakasız eşitlikler ikizkenar üçgen gizleyeceğinden dolayı O merkez olup B'ye ve C'ye şu çizgileri çizdiğimde ikizkenar üçgen elde etmiş oluyorum yarıçaplardan dolayı. Ve bu beni eşkenar üçgene yönlendirmiş olacaktır. B köşesi eşkenardan dolayı 60 gelse ve ben buraya 120 desem. Sonra o 120 bulunduğu üçgende biz iç açılar toplamı yazsak dörtgende 90 artı 120 210, geri 150 kalmalı 360 için. 150'den de 54 çıktığınız zaman arkadaşlar buraya 96 kalmalı. 96 bulduğumuz merkez açı olduğundan gördüğü yay 96 olmalı. Bana sorulan x ise çevre açı olup gördüğü yay 96 olduğundan x gördüğü yayın yarısıdır. 96'nın yarısı gelir. Bu da 48 olarak cevabı D yapar arkadaşlar. 10. sorumuzda bir kare piramit verilmiş. TAB açısı 75 derece, TA 12 cm. Yukarıdaki şekilde piramidin A noktasında bulunan bir karınca yüzeyler üzerinden D noktasına vardığında aldığı en kısa mesafe kaç santimetredir? A'dan D'ye gidebilmesi için üzerine basarak geçtiği 3 tane yüzey vardır. Ve bu yüzeyler kare piramitte birbirine eş ikizkenar üçgenlerdir. Yani TA, TB, TC ya da TD. Bu yanal ayrıtlar birbirine eşittir. Yan yüzeyler ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla bana verilen TA'lar yanal ayrıt olup buradaki her uzunluğu biz 12 alabiliyoruz. Ki TAB açısının 75 olması bu bana verilen arkadaşlar bir ikizkenar üçgen açısının 75 olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla ben buraya 75 almışsam, ikizkenardan 75 almışsam tepeye 30 derece yazabilirim üçgen iç açılar toplamından dolayı. O zaman ben bu 3 tane üçgenin eş ve açısı 30 derece olduğunu bildiğimden T noktasına göre şeklimizi açarak, yani şuradan bir 30 derecelik bir T AB üçgeni, bunun yanına tekrar bir 30 derecelik arkadaşlar açı alarak TBC üçgeni ve bunun yanına tekrar bir 30 derecelik arkadaşlar açı alarak TCD üçgeni çizersiniz. Bana sorulan uzunluk A ile D arasındaki en kısa yol olduğu için şu çizgiyi çizersiniz. Her açım benim için 30'ar derece olduğundan 30, 30, 30'dan şu T'nin 90 olduğunu söylersiniz. Ne demiştik? Bunlar hepsi ayrıtlar eşitti. TA, TB, TC ve 12 idi. Demek ki burada şöyle daha güzel göstereyim. Bir dik üçgen çıktı. Tepesi T açısı 90 olan bir ikizkenar üçgen gelir. 12, 12, 12 kök 2 olur. A ile D arasındaki en kısa mesafe, yani cevabı B bulurum arkadaşlar. 11. örnek ABCD kare, O merkezi yarım çember, EB 6 ve OA 8 verilen değerler. Şekildeki ABCD karesinin D köşe noktası yarım çember üzerindedir. Buna göre çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Çemberin yarıçapını bulabilmek için arkadaşlar şu mantığı kullanacağım. Madem D noktasından bahsediyorum. D çember üzerinde aynı zamanda karenin bir kenarı. Şu boşluğu A diye isimlendirsem, Çemberin yarıçapının A artı 8 geldiğini, karenin bir kenarının A artı 6 olduğunu, A artı 8'e yarıçap demişken D'yi arkadaşlar O'ya bağlarsam yine A artı 8'i çizdiğimi, yarıçap çizdiğimi bilirim. Bunlar birbirine eşit gelecektir. Oluşturduğum Pisagor'dan A'yı bulurum arkadaşlar. İçinde 8 olan üçgen 8, 15, 17 yani A yerine vereceğim değer 9 olacaktır. A 9 için arkadaşlar 9 artı 8 17, 9 artı 6 15 sağlıyor. 8, 15, 17'yi bulmuş oluyoruz. O yüzden A yerine 9 yazınca hipotenüsümüz yarıçaptı zaten 17 geldiğini söyleyebiliyoruz. Cevap C olacaktır. ABCD kare, BD çaplı yarım çember, AD çaplı yarım çember. BC 4. Yukarıdaki verilere göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Kare olması arkadaşlar burada kenarların eşit olduğu anlamına gelecek. Burayı ben 4 seçebiliyorum. 4 seçebiliyorum. Köşegen geldiği için de 4 kökü seçebiliyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane yarım daire var. Ben şu boyalı bölgeyi bulmak için A desem buraya. Şuradaki B dediğim alanı bulmam lazım ki A'yı bulmak için arkadaşlar yapacağım işlem yarım daireden B'yi çıkartmak olacaktır. Peki B'yi nasıl bulacağız? B'yi de arkadaşlar ait olduğu şu yarım daireden arkadaşlar işlem yapacağım. Şöyle ki şu çizgi çizdim. Bu adam kare olduğundan dolayı karenin köşegenini çizmiş oldum aslında. Köşegenlerin dik kesini söylersem B'yi bulmak için yapacağım işlem şudur. B içinde bir çeyrek daireden eksi üçgen alanı çıkartmam gerekecektir. Çeyrek daire ait olduğu çembere göre konuşsak, madem ben arkadaşlar köşegen 4 kökü aldım, yarıçapı 2 kökü olan bir çeyrek daire elde etmiş oluyoruz. O yüzden çeyreğin alanı pi r kare 2 kök 2'nin karesi 4'e bölüyorum. Eksi üçgen alanında 2 kök 2 çarpı 2 kök 2'nin yarısı alanı verir. Buradan 8'i 4'e bölsem 2 pi eksi 8'i 2'ye bölsem 4 pi alanımızı arkadaşlar bulmuş oluruz. Ne demiştik? Yarım daireden. Peki hangi yarım daire? Bulunduğu şu yarım daire. Çapını 4 olarak bildiğim için bu yarım dairenin yarıçapı 2'dir arkadaşlar. O zaman pi r kare 2'nin karesi yarım dairesinden eksi b'yi çıkartacağım. Yani 2 pi eksi 4'ü çıkartmam gerekiyor. Eksi 4 diyeceğim. Buradan 2 pi eksi 2 pi'den pi'ler gider ve sonuç direkt 4 kalır. Cevabımız o yüzden D şıkkında bulunur diyoruz. Evet, çemberler ve katı cisim tekrar yaptığımız cepte serimizin 4. dersini bitirdik. Bir sonraki derse kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.